Arkadaşlar, hece dersimize hoş geldiniz. H harfini Türkçe ve Arapça hecelemeye çalışıyorduk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kağıt kalemleriniz hazırsa başlayalım. H, H, Hu. Arkadaşlar, H'mizin Türkçe'de bir tane H var. Arapçada üç tane H'miz var. H, H ve H. Bunun üçünü biz H'mizle yazıyoruz. O yüzden transkribini yazdım. H'nin altında küçük V şeklinde bir işaret gördüğünüz zaman bu Arapçadaki H harfi demektir. Öğrenmiş olduk arkadaşlar. Kağıt kalemleriniz hazırsa başlıyoruz arkadaşlar. Hat, hıt, hut, haz, hız, huz, huz. Z harfinin transkribi arkadaşlar. Z'nin altında çizgi. Türkçemizde bir tane Z var. Arapçada Z var.
Z var ve zel var. Üç tane Z, Z sesi var Arapçada. Türkçemizdeki bir tane Z'ye karşılık arkadaşlar. Z'nın transkribi Z'nin altında bir nokta. Bu normal Z'miz. Peltek Z ise Z'nin altında bir çizgi. Transkrip işareti. Bu bilgiden sonra devam ediyoruz. Haz, hız, huz, ha, hır, hor. Ayın harfimizde arkadaşlar A. Arapçada karşılığı A. Mesela hmm, bunun transkribi mesela şu şekilde yazalım. Şöyle. Şöyle. Evet, ayınımızın transkribi de bu, öğrenmiş olduk. Hağ, hığ, huğ, haf, hif, huf. Türkçelerini yazalım. Hat. T ile yazıyoruz arkadaşlar. T, T, Türkçe'de bir tane T'miz. Hat, hıt, Hut, Haz, Haz. Şöyle transkriplerini yazalım. Bir tane haz. Z'ımız altında bir nokta. Haz, hız, huz, ha. Şöyle arkadaşlar bir tane transkribini koyalım. Hı, hu, hag. Yumuşak G. Gayınımızın karşılığı yumuşak G arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hığ, hu. Gayin harfimizin transkribi arkadaşlar yazmayı unuttuk. G'nin üzerindeki şapka değil. Gördüğünüz gibi bir nokta transkribi. Yumuşak G bir nokta. Şuraya koyalım arkadaşlar bir tane. Haf, hif, kalın harf. Hecelediğimiz için ilk harfimiz kalın harf arkadaşlar. Kalın harf olduğu için I sesini, A sesini, U sesini kullanıyoruz. Huf, hak, Hak, hık, huk, hak, hak, hık, huk, hal, hıl, hul, ham, hım, hum, ham, han, hın, hun, hav, hıv, hu, hah, hah, hıh, hıh, huh, hay, hıy, huy, Türkçelerini yazalım arkadaşlar. Hak, Kaf G ile yazılıyor. Hık, Huk, Hak, Kef, K ile Hak, Hık, Hük, Hal, Hıl, Hul, Ham, Him, Hum, Han, Hın, Hun, Hav, Hav, Hiv, Hu, Hah. Arkadaşlar baştaki H'ımız, sondaki H'miz, Türkçemizdeki H. Hah, Hıh, Huh, Hay, Hıy, Huy. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Arapça dinletilerimize devam ediyoruz.